bir bağ tuttum eğri bıcaktan. Üzümü çabuk gitti sarı sıcaktan. Tırtır baba bunatmadı atmadı yahacaktan. Kedefendi efendi kaptı ocaktan. Anşanımı ergap soktu bacaktan. Temmuz sıcağında yanan bağcılar. Mahanna suyunan da yunan bağcılar. Hafif sonu listen belki Kon daha Fatih'in ne kadar daldıysa hocam Hı. daldı yani o kadar yani iyi dinleyim yani, diye. Abi seviyor da o aç. Ergap da bir açıklar mısın hocam? Ergap bu soğucu akrep yani. Tabii Ergap tamam. Şimdi, akrep. şimdi evet. izaha zaten gerek yok yani. Niye yok? Biz anlıyoruz gen? da. Kayselli olmayanlar var He. gibi düşünüyorsan... Evet. Öyle düşünür. Bilen bilmeyen anlar sen kafanı <laughs> yorma. <gülüyor> Ak başında paltanın sali bir eşe olsa da olurdu vali. Avradın ayağında yarım şah nali. Mesarif torbası da sırtında bağlı. Bilmem ki ne olacak bunların hali. Sat desen satamaz avradın malı. Temmuz sıcağında yanan bağcılar, mahanna suyunan da yunan bağcılar çiftoğun çişmesi hor hor akıyor. Kıraş bahçılar da yan yan bakıyor. Kenike delinmiş bekmez akıyor. İrezillik de diz boyuna çıkıyor. Temmuz sıcağında yanan bağcılar, mahanna suyunan da yunan bağcılar.